Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim. Bu alışverişleri ben böyle ayrı ayrı yapmıştım aslında. Bazılarını günlük vloglarda göstermiştim. Belki oradan da izlemiş olabilirsiniz. İzlemeyenler için ben tekrar göstermek istedim onları. Yani bu videoda bütün e, alışverişlerimi size göstermiş olacağım. Toplamda dokuz kitap vardı sanırım. Toplamda dokuz tane kitap var. Bunları göstereceğim sizlere. Geçtiğimiz haftalarda iki kitaplık alışveriş yapmıştım. Amazon'da da yine yüzde onluk bir indirim vardı. Onu kullanmıştım. Mama alırken kendime de böyle iki tane kitap almıştım. Onları göstereceğim. İlk olarak Rachel Cusk'ın Diğer Ev isimli bu kitabını aldım. Aslında ben yazarın üçlü e, seri olan kitaplarını da çok merak ediyordum. Ama bu yazarın son çıkan kitaplarından bir tanesi. Bu yazarın son çıkardığı kitabı. E, o üçlü serinin hepsini aynı anda alamayacağım için dedim ki son çıkan kitabını alayım bari. En azından yazarın anlatımı nasıl, dili nasıl, ona göre diğer kitaplarını da daha sonra alırım dedim. O yüzden ilk olarak bu kitabını almıştım. Yazarın kocasıyla birlikte bir sahil kasabasında yaşayan bir kadın anlatılıyor. Kitapta bir ressam geliyor ve bu ressamın olaylara dahil olması ilgili bir kitap. E, bu ressamın işte kadın ve adamla ilgili bakış açısını okuyormuşuz kitapta. Ben yazarı seveceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle olur, bilmiyorum. Okuyanlar varsa yorumları aşağıya yapabilirler. Ben sevebileceğimi düşünüyorum. Kapak tasarımı da çok beğendim bu arada. Çok güzel bir kapak tasarımı var. Dediğim gibi benim yazarla tanışma kitabım olacak. Eğer seversem diğer kitaplarını da almayı planlıyorum zaten. Diğer almış olduğum kitap da Sakar isimli bu kitapta. Son zamanlarda ben böyle e, Metis yayınlarından kitap alıp okumayı çok seviyorum. En son Mutlu Moskova ve Düşlenen Ülke diye iki kitap okumuştum. Hatta başka bir videomda da yorumlarını sizlerle paylaşmıştım. Ee, Sakar kitabı da son zamanlarda böyle çok fazla gördüğüm kitaplardan bir tanesiydi. Çok fazla karşıma çıkıyordu yani sosyal medyada. Ben de merak ettim. Konusu da ilgimi çekince bir konusu da ilgimi çekince aldım. İnşallah ben de severim bir kitap. Ama tabii ki e, kitabın anlatımı nasıl hiç bilmiyorum. E, bakalım inşallah ben de severim. Alışverişimden bu kitapları almıştım. Daha sonraki alışverişlerimden aldıklarımı göstereceğim şimdi sizlere. Bu sefer ikinci alışverişimden dört tane kitap aldım. Yine kedi maması da almıştım bu arada bunlarla birlikte. dört tane de kitap almıştım. Yine yüzde onluk bir indirim olmuştu dediğim gibi. Ve kitapların fiyatları da yine uygundu. Yani öyle e, çok fazla pahalı olan kitaplar değildi. Biliyorsunuz zaten son zamanlarda kitap fiyatları bayağı yükseltildi. İlki Soytarı Çiçekleriydi. İlk yayınları geçtiğimiz yıllarda böyle Japon klasiklerini basmaya başladı. Ben de onları ben de onlardan iki tanesini geçen yıl okumuştum. Bir tanesi Yaban Kazı'ydı.
E, diğerlerini hatırlamıyorum ama iki kitap daha okumuştum galiba. Üç kitap okumuştum toplamda ve hepsini beğendiğimi hatırlıyorum. Soytarı Çiçeklerini aldım. Osamu Dazai'nin bir kitabı. Şöyle kapak tasarımını da sizlere göstereyim. Kapak tasarımını da ben çok sevdim gerçekten. Şöyle ince bir kitap. Daha önce Osamu Dazai'den ben İnsanlığımı Yitirirken diye bir kitap okumuştum ve çok beğenmiştim. Biraz karamsar, biraz melankolik e, kitapları var biliyorum ama e, benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum yani. Yazar üç dört kez intihar ediyor. İlk intihar ettiği zaman eşiyle birlikte intihar ediyormuş ve eşi ölüyor. Kendisi yaşıyor. Kitapta yine yazarla ilgili otobiyografik öğeler taşıyor. Yani yazar aslında kendi yaşam hikayesini kitaba aktarıyor. İnsanlığımı Yitirirken isimli kitapta, kitapta olan karakter de yine bu kitapta yer, yer alıyor. Bence ilk olarak İnsanlığımı Yitirirken kitabını okumanız daha iyi olur. Çünkü o akıcı bir kitaptı, güzel bir kitaptı. Yani bu birazcık daha ince olmasına rağmen e, böyle biraz daha yavaş okunan bir kitap. Kitaba başladım. Ben de yirmi ikinci sayfasındayım. Dayanamadım ve başladım gerçekten. Güzel ilerliyor ama birazcık böyle ağır ilerleyen bir kitap. Yani sayfa sayısına göre, sayfa sayısını da size söyleyeyim. yetmiş yedi sayfalık ince bir kitap. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu İthaki yayınlarından merak ettiğim başka e, klasik, Japon klasikleri de var. Onları da artık e, daha sonraki alışverişlerimde alırım diye düşünüyorum. Zaten İthaki yayınlarından kitap okumayı seviyorum ben. Hani o zamanlar çok sevdiğim kitaplar oldu İthaki yayınlarından. Özellikle Lanetli Tavşan'ı okumuştum ve çok beğenmiştim. E, sizlere de öneririm. Lanetli Tavşan'ı gerçekten güzeldi. Bu kitabı da aldım dediğim gibi. Yine İthaki yayınlarından bir kitap almışım. Nagasaki'nin Çanları diye bir kitap. Yine kapak tasarımında sevdiğim bir kitap oldu. Takashi Nagai'nin kitabı. Bu da yine yazarın kendi hikayesinden yola çıkarak yazdığı bir kitap. Hatta kitapta gerçek bir olay anlatılıyor. Takashi Nagai Japonya'da yaşayan bir radyolog, yani hastanede çalışıyor ve o tarihlerde Japonya'ya atom bombası atılıyor. Birçok insan burada ölüyor ya da yaralanıyor. Bu e, yazar da onlara yardım ediyormuş hastanede radyolog olarak. Kitapla ilgili yine belgeler ve belgeseller de varmış. Ayrıca bu yazarın kendi e, otobiyografik, yine otobiyografik bir eseri. Yazarın hem kendiyle ilgili hem de o geçen olayla ilgili bir kitap diye biliyorum ben. Yani arka kapağından okuduğum kadarıyla. Okuduktan sonra zaten detaylı yorumumu sizlerle paylaşırım. Yani sevdim mi, sevmedim mi, güzel mi diye paylaşırım sizlerle detaylı olarak. Bir diğer almış olduğum kitapta Doktor Shimomura'nın Tilkileri isimli bu kitap. Bu kitabın kapağı da yine çok fazla benim ilgimi çekmişti ilk başlarda.
Ee, birazcık feminist bir kitap olduğunu düşünmüştüm açıkçası ki ben bu tarz kitapları seviyorum genelde. Sevdiğim kitaplar oluyor. Birkaç arkadaşım da gördüm kitabı. Onlar da severek okumuşlar. Yorumlarında böyle bahsediyorlardı. Ben de merak ettiğim için aldım. Ben Siren Yayınları'nın kitaplarını severek okuyorum. Yani o yüzden merak ettiğim için bunu da aldım. Doktor Shimamura e, kitabın isminden de anlaşıldığı üzere kitabın baş karakteri ve e, bir psikanalist. Japonya kırsalında yazları görülen tuhaf bir fenomeni incelemek üzere gönderilir diyor. Yerdeki daha çok kadınlar üzerinde e, teşhisler koyuyor. Kendi çapında yani. Onları tilkiye benzetiyormuş. Konusu az çok böyle zaten detaylı yorumu dediğim gibi yapıyorum kitapları okuduktan sonra. Bir diğer almış olduğum kitap da Kedi Gezegeniydi. E, bu kitabı yeni gördüm aslında ve görür görmez almak istedim. Edinmek istedim yani. Zaten Türkiye İş Bankası'nın yayınlarını severek okuyorum. Özellikle Stefan Zweig ve Jack London kitaplarını seviyorum. O yüzden e, İş Bankası yayınları olunca da almak istedim. Kedi Gezegeni de Çin Edebiyatı'nın önemli yazarlarından bir tanesine aitmiş. Ben ilk kez duydum aslında Çin Edebiyatı'nın e, önemli yazarlarından bir tanesi olduğunu ve merakımı uyandırdı açıkçası. Bu kitap aslında bir ütopyaymış. Bir gezegeni anlatıyor. Gezegende de kedi insanlar varmış. Burada insanların yaşantılarıyla ilgili şeyler anlatılıyor kitapta anladığım kadarıyla ama bir ütopyayı anlatıyor. Aslında toplumsal e, olaylara da değinmiş diye düşünüyorum. Çünkü Çin'in e, Çin halkıyla ilgili e, şeylerden bahsediyor arka kapakta. Çin'in yaşantısı, işte onların kültürleri ve toplumsal e, şeyleri aktarıyormuş. Kedi ülkesindeki siyasi çalkantıları, yozlaşmış kurumları, yolunu yitirmiş, çürümekte olan büyülü yaprak bağımlısı toplumu acı verecek ölçüde gerçek mizahla resmeder diyor. Mizahi bir dille anlatmış. Şöyle göstereyim. Kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısını da size söyleyeyim. iki yüz yedi sayfalık bir kitap. Ütopya tarzında da ilk kez böyle bir kitap okuyacağım. Benim için bir başlangıç olacak diyebilirim. Kapak tasarımını da ben beğendim. Güzel yapmışlar yani. Sevdim kapak tasarımını da. İnşallah beğenirim. Şimdi geldik son alışverişimi sizlere göstermeye. Bu alışverişim bugün elime ulaştı arkadaşlar. Ee, hem dediğim gibi kedi maması almıştım hem de kitap almıştım. London'un İyi Köpekler, Kötü Köpekler, Kuzey Toprakları isimli bu kitap. Bu kitapta üç köpeğin hikayesi anlatılıyormuş arkadaşlar. Jack London'u biliyorsunuzdur zaten. Onun çok böyle ünlü kitapları var. Vahşetin Çağrısı ve Beyaz Diş diye. Ben Vahşetin Çağrısı'nı lise yıllarımda okumuştum. Bayağı uzun zaman önce okumuştum ama o etkilendiğim yerleri hala hatırlıyorum ve beni etkilediğini asla unutmuyorum yani. İlk okuduğum kitaplardan bir tanesiydi zaten. Ee, o yüzden de Jack London'un Başka kitaplarını da severek okumuştum. Bu kitabını da edinmek istedim. Yine yeni böyle gözüme çarpan, yeni çıkan kitaplarından bir tanesiydi bu da. Merak ettiğim için aldım. Dediğim gibi üç köpeğin hikayesini, üç ayrı köpeğin hikayesini anlatılıyormuş. Galiba burada iyi ve kötü karşılaştırması okuyacağız diye düşündüm ben. Ayrı köpek deyince yani üç farklı e, karakter karşılaştırmış diye düşündüm ben. Bakalım inşallah severim. Şöyle ince bir kitap zaten görüyorsunuz. Merak ettim, bunu da aldım. Daha sonra geçen yıldan beri merak ettiğim ama bir türlü edinemediğim bir kitabı aldım. Judith Herman'ın Yuva isimli kitabı. Bunu sonunda aldım yani. E, çok merak ediyordum gerçekten. Ben daha önce ben daha önce yazarla tanışmıştım açıkçası. Yazarı ve daha sonrası Yazarı ve daha sonra kitabını okumuştum. Öykü kitabını okumuştum. Bu da onun romanı. O yazarın ilk çıkardığı kitaptı bilmeyenler için. İçerisinde çok güzel hikayeler vardı bu arada. Mutlaka okuyun derim. Öneririm yani. Bu kitabını da merak ettiğim için aldım. Fiyatı da öyle çok e, yüksek değildi açıkçası. Siyah yayınlarından çıkıyor. Ve e, okuyan kişiler de güzel yorumlar yapmıştı kitaplar, kitap hakkında. Ben de daha fazla dayanamayarak aldım. Yani dedim ki artık alayım. Çünkü geçen seneden beri merak ettiğim bir kitaptı aslında. O yüzden edindim. Bir kadının yalnızlığını anlatıyormuş. Yaşlı bir anlatıcı varmış kitapta. Eşi ve kızı başka bir ülkeye gidiyorlar ve kendine yeni bir başlangıç yapıyormuş. Beyinin barında çalışıyormuş. Yani kitap bununla ilgili minimalist bir anlatım varmış yazarın. Ben de çok merak ettim açıkçası. Bakalım inşallah severim. Diğer almış olduğum kitapta Kum Çocuk'tu. Ee, bu yazarı da son zamanlarda çok fazla görüyordum ve artık alayım dedim. Yani o kadar merak edince yedi tane kız çocuğu olan bir baba sekizinci çocuğu da kız olunca onu erkek gibi yetiştirmeye baş, başlıyormuş ve bu kız aslında kız çocuğu erkek gibi yetiştirmeye başlayınca da ileride kendini sorguluyor. Bir diğer ve son kitabım Kawabata'nın Go Ustası kitabı. Ben bildiğiniz gibi Uzak Doğu Edebiyatı'ndan kitaplar okumayı çok seviyorum. Zaten birçok videomda da bunu söylüyorum. Uzak Doğu Edebiyatı'nı severek okuyorum. Kawabata'dan da daha önce Kiraz Çiçekleri isimli bir kitap okumuştum. Geçtiğimiz yıllarda Kawabata'nın kitaplarının basımı yoktu. İnternette ikinci el kitapları satılıyordu evet, ama birçok sitede aslında yoktu, kalmamıştı ve basımı da bitmişti, yoktu. Geçen yıl basılmaya başladı. Ben de geçen yaz Kiraz Çiçekleri'ni okumuştum ve çok güzel bir kitaptı. Sonu da bayağı şaşırtıcıydı, beğenmiştim. O kitabı da sizlere öneririm. Aslında ben yazarın Karlar Ülkesi kitabını da çok merak ediyordum. O ikisi arasında kalınca bunu seçtim ama Karlar Ülkesi'nde okumayı çok istiyorum. E, onu da mutlaka alırım büyük ihtimalle.
Go ustasını aldım dediğim gibi. Japonya'da bir oyunmuş Go. Burada bir yaşantı anlatıyor aslında. Bir insanın yaşantısı anlatılıyor. Go oynayarak hani hayatını ikame ettiriyor ve e, bu onun gençliğinden itibaren yaşlılığına kadar geçen süreyi kapsıyor. Geleneğinde yetişmiş usta artık yaşlıdır diyor ve hastadır. Şansa da işte hasta olsa da bu oyuna devam eden bir insanın hikayesi anlatılıyor. Doğu olunca bir de Kawabata olunca anlatıcısı e, bilmiyorum, güzel olduğunu düşündüm. Çünkü e, Kawabata'nın böyle e, doğa tasvirleri, işte ülkesini o kadar güzel anlatıyor ki merak uyandırıyor bende yani. Sevdiğim yazarlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Benim alışverişlerimden aldığım kitaplar bunlar da arkadaşlar. dokuz tane kitap aldım. Sizin çok merak ediyorum. Merak ettikleriniz ya da okuduklarınız, tavsiye ettikleriniz, önce okumamı istedikleriniz varsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada son alışverişimi yapmama sebep olan Büşra arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde Amazon'daki indirimi fark ettim ve son bir alışveriş daha yaptım. Videom bu kadarcıktı arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.